Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosunda daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin tarafında çok önemli bir grafiğimiz var. Bitcoin Entity Adjusted Dormancy Flow grafiği ve bu grafikte tarihte sayılı kez alım sinyali ve geldi ve gördüğünüz gibi ondan sonra yukarı yönlü hareket sergiledi fiyat. Bunların detayları hakkında konuşacağız. Bu bizim için çok önemli bir metrik. Ardından Bitcoin tarafında kısa vadede neler olup bitebilir ve dünden beri neler oldu, bunların detayları hakkında konuşacağız. Ve ardından Ethereum tarafında son durumlar neler, bizim için önemli seviyeler Ethereum tarafında neresi, bunların detayları hakkında konuşacağız ve ardından dominansa para girişi ve çıkışı ne durumda şu anlık? Bunların detayları hakkında konuşacağız ve ardından altcoin'lerde genel manada son durumlar neler? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Videoya geçmeden önce video like, yorum atarak kanala abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini görebilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmında katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden haberdar olabilirsiniz hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi Bitcoin tarafındaki en önemli grafiğe geçelim. Bu nedir? Bitcoin Entity Adjusted Dormancy Flow grafiği ve tarihte sayılı kez alım sinyali veren bir indikatör bu bizim için. Fakat bakın arkadaşlar, zincir analizlerde yani on-chain analizleriyle ilgili şu uyarıda bulunmak istiyorum. Evet, fiyat mesela şu an buradaki yeşil bölgeye değiyor olabilir. Ama bu bölgeden döneceğimiz anlamına gelmiyor. Bakın tarihten bakalım. 2012 senesinde gördüğünüz gibi biz Bitcoin Entity Adjusted Dormancy Flow grafiğinde buradaki yeşile dokunuyoruz şu bölgede. Ve bu bölgede dokunduktan sonra fiyat bu bölgede, bakın o an bu bölgede. Ve ondan sonra daha da derine doğru iniyoruz. Ve gördüğünüz gibi fiyat daha da düşmeye devam ediyor. Yani şunu demek istiyorum. Fiyat bu bölgeye dokundu diye bu bölgeden dönecek diye bir kaide yok. Sadece bu bölgelerin bizim için potansiyel bir dönüş bölgesi olduğunu gösterir. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada ondan sonra buradaki mavi çizginin altına değdikten sonra fiyatın tekrardan kademe kademe yukarı yönlü çıktığını görüyoruz burada fiyat hareketine baktığımızda. Peki ondan sonra neler oluyor? 2015 senesinde tekrardan bu bölgeye doğru bir dokunuş yapıyoruz. Bakın ilk dokunuşumuz burada geliyor. Fiyat bu bölgede olması lazım o anda gördüğünüz gibi ve ondan sonra gördüğünüz gibi buradan potansiyel bir dönüş görüyoruz. Fiyat tekrardan kademe kademe yukarı yönlü çıkıyor. Nerelere doğru? 10.000 dolar seviyelerine, 20.000 dolar seviyelerine doğru. Ve ondan sonra tekrardan bir düşüş geliyor Bitcoin tarafında ve gördüğünüz gibi bu bölgede tekrardan dokunuyoruz 2019 senesinde ve fiyat tekrardan kademe kademe yukarı çıkıyor ve aynı şekilde 2020 senesinde de bu bölgeye dokunuyoruz ve oradan sonra tekrardan kademe kademe yukarı çıkıyoruz. Peki son düşüşte neler oldu? Bakın arkadaşlar, biz 64.000 tepemizi yaptıktan sonra bu bölgeden tekrardan bir düşüş sergilemiştik ve gördüğünüz gibi o bölgede de fiyat 29.000 dolar seviyelerindeyken o bölgeden de bir tepki alımını gördük.
Ve aynı şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bölgede şu anlık olan bu düşüş bölgesinde tekrardan bu bölgeye dokunduğumuzu görüyoruz. Entity Adjusted Dormancy Flow grafiğinde. Bakın bu kesin olarak fiyat bu bölgeden dönecek demek değil. Sadece fiyatın bu bölgeler için potansiyel bir dönüş bölgesi olduğunu gösteren bir grafik bizlere. O yüzden dediğim gibi bunu kesinlikle bu bölgeden dönecek, hadi olun yapalım gibi düşünmenize gerek yok. Burada sadece riskinizi yönetmekte fayda var diye düşünüyorum. Burada bir dönüş emaresi şu an söz konusu ama dediğim gibi bu potansiyel bir dönüş bölgesi olabileceğini gösteriyor. Aynı buradaki gibi fiyat bir düşüyor. Tekrardan bu bölgenin içinde hareket edebiliyor. Bunu asla unutmayalım. Bunları da size yararı olur diye paylaşmak istedim. Peki şimdi Bitcoin tarafında neler oluyor? Bakın arkadaşlar dün bu bölgelerden red diyebileceğimizi size zaten söylemiştim ve fiyatın kademe kademe ilk başta 35.833 ve aynı şekilde 34.000 dolar bölgelerine doğru geri çekilebileceğini sizlere söylemiştim. Ve gördüğünüz gibi fiyat bu bölgeden bir reddini yiyerek tekrardan bu bölgelere doğru ilk başta 35.000 dolar seviyesine ve ondan sonra 34.000 dolar seviyesine doğru bir hareket gösterebilir. Eğer dün bu bölgeden bir satış işlemi açmış olsaydınız şu an kârda olmuş olurdunuz. Çünkü Bitcoin tarafında buradaki direnç bölgesinin bizim için önemli bir direnç bölgesi olduğunu söylemiştim yayınımda. Her gece bildiğiniz gibi 00.00'da yayınımız oluyor. Şimdi buradan sonra önemli hamle ne? Bakın arkadaşlar bence fiyatın tekrardan şu bölgeyi kırmaması lazım. Yani 35.600 dolar bandının tekrardan altına düşmememiz lazım. Olur da bu şekilde bir düşüş görürsek fiyat tekrardan şu şekilde kademe kademe aşağı yönlü serebilir kendini. Bildiğiniz gibi bugün ve yarın itibariyle bir FED toplantısı olacak. Ve bu FED toplantısından çıkacak sonuç bizim için çok önemli olacak. FED olur da faizi sabit tutarsa ki bence en yüksek ihtimal benim düşünceme göre faizi sabit tutacaktır. Biz buradaki direnç aşılımını görüp Bitcoin tekrardan 40.000 dolar seviyelerine doğru bir yükseliş yakalayabilir. Fakat dediğim gibi bunun için Fed'in faizi sabit tutması lazım. Aynı şekilde olur da Fed faizi yükseltirse bu bizim için Bitcoin tarafında tekrardan aşağı yönlü bölgelerin denenebileceğini gösterir. Bunlara lütfen dikkat edelim. 32.000 ve 33.000 dolar bölgesinin bizim için çok önemli bir destek halinde çalışabileceğini zaten söylemiştik olası geri çekilmelerde ve gördüğünüz gibi fiyat 33.000 dolar seviyesine düşmüştü. Zaten katılı özel Telegram grubumuzla birlikte şu bölgelerde olması lazım. Bir alım yaptık. Oraya da hepinizi beklerim eğer hala katılı özel Telegram grubuna gelmediyseniz. Şimdi Ethereum tarafında son durumlar neler? Ethereum'da destekte tutunmaya devam ediyoruz. Ethereum'da bir tepki yükselişi göremiyoruz. Yani bunun sebebi çok açık ve net belli. Videonun ilerleyen dakikalarında anlatacağım. Şu an genel olarak Total 2'den çok sert bir para çıkışı oluyor. Bu bölge bizim için önemli destek bölgesi. 2336 dolar bölgesi.
Olur da Ethereum tarafında bu bölgenin altına doğru bir düşüş görürsek 1692 dolar seviyelerine doğru, bu bizim için Ethereum tarafında düşüşün derinleşebileceği anlamına gelir. O yüzden dediğim gibi lütfen ve lütfen bunları takip edelim. Bunlar bizim için önemli veriler diye düşünüyorum. Ethereum tarafında da yukarı yönlü hareketlerde 2748 dolar bölgesinin bizim için önemli bir direnç bölgesi halinde çalışabileceğini unutmayalım. Fakat biz Ethereum tarafında tekrardan bir yükseliş bekliyorsak kesinlikle 3000 dolar seviyesinin üzerine bir atılım lazım diye düşünüyorum. Bunu görmemiz lazım diye düşünüyorum Ethereum tarafında. Peki dominansla neler oluyor? Bakın arkadaşlar, dominansa Bitcoin tarafında para girişi devam ediyor. Ama fiyat hala düşmeye devam ediyor. Yani buradaki şuradaki büyük periyodu kapsarsak ve bu da bizim için piyasada hala alıcıların geri çekildiğini gösteriyor. O yüzden dediğim gibi lütfen dikkatli olalım. Şu an genel olarak dominans tarafında da bizim için aşağı yönlü seviyelerde 40.89 puan seviyesi önemli bir destek seviyesi. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde 42.76 puan seviyesi önemli bir direnç seviyesi. Bunları lütfen ve lütfen dikkat edelim. Şimdi Total 2 tarafında, yani genel manada altcoin'lerde son durumlar neler? Neler bizim için önemli diye soracak olursanız, bakın arkadaşlar, Total 2'de önemli bir desteği aşağı yönlü kırmış bulunmaktayız. Buradaki desteği. Bu bizim için olumlu değil. Biz altcoin'lerde tekrardan bir toparlanma görmek istiyorsak bu bölgenin üzerine doğru bir atılım lazım diye düşünüyorum ben. Total 2 tarafında. Bu neresi? 1.101 puan seviyesiyle aynı şekilde 1.007 puan seviyesi bizim için önemli bir direnç halinde çalışabilir Total 2 tarafında. O yüzden dediğim gibi bunları da takip edelim. Peki dünya piyasalarında şu an ne oluyor diye soracak olursanız bana, bakın arkadaşlar, S&P 500 endeksi tarafında bizim şu bölgenin üzerine bir atılım lazım. Burası neresi? Şu bölge, yani 4462 puanla 4483 puan seviyesi olur da S&P 500 endeks tarafında bu bölgenin üzerine bir atılım görürsek bu bizim için genel olarak tekrardan dünya piyasalarının olumlu bir hale büründüğünü gösterir. Fakat dediğim gibi şu anlık öyle bir görünümün olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Şu an beklemekte fayda var. Yapılacak hiçbir şey yok diye düşünüyorum. Bu videoda anlattıklarımın hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. O yüzden dediğim gibi lütfen bunları bir yatırım tavsiyesi olarak değil de benim kendi düşüncelerimi sizinle paylaşıyormuş gibi hissedin. Bizim için bugün ve yarın 25-26 Ocak tarihleri önemli olacaktır. FED toplantısından dolayı bunları da yakından takip ediyoruz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Videoyu bitirmeden önce video like, yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini görebilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.